Merhaba. Bu videomuzda yapmış olduğunuz bilimsel çalışmalar için Word programını kullanarak belge içerisine bağlantı oluşturma, yani köprü kurma işlemini anlatacağız. Köprü kurma işlemimiz üç adımdan meydana gelmektedir. Bu adımlardan birincisi, köprü işlemlerini seri bir şekilde yapmamıza imkan tanıyan kısa yol oluşturma işlemidir. Öncelikle üst menüde yer alan dosya sekmesi içerisinde bulunan seçeneklere, ardından burada yer alan şeridi özelleştir butonuna tıklıyoruz. Alt kısımda bulunan klavye kısa yollarından özelleştire ve kategoriler bölümünde üçüncü sırada yer alan ekle sekmesine tıklıyoruz. Sağ tarafta komutlar bölümünde görülen köprü ekle butonuna tıkladıktan sonra yeni kısa yol olarak bu komutumuza Alt Z kombinasyonunu atıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus vardır ki kategoriler bölümünde seçtiğimiz ekle sekmesi üçüncü sırada yer alan ekle sekmesidir. Böylelikle ilk atamamızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. İkinci atama olarak, ikinci kısa yol ataması olarak üçüncü sırada olmayan ekle sekmesi, yani aşağıda bulunan, üçüncü sıradakine göre biraz daha aşağıda bulunan giriş sekmesinin altında yer alan ekle sekmesine tıklıyoruz ve komutlar bölümünde ise düzen yer işareti komutuna tıklıyoruz. Düzen yer işareti komutumuza yeni kısa yol olarak ise Kontrol B kısa yolunu atıyoruz. Böylelikle köprü kurma işlemimizin birinci adımını tamamlamış bulunuyoruz. İkinci işlem olarak kaynaklarımızda yer alan yazar isimlerine yer işareti veriyoruz ve böylelikle kendimize bir havuz oluşturmuş oluyoruz. Bu adımda az önce atadığımız kısa yol tuşlarından Kontrol B kombinasyonunu kullanmak durumundayız. Öncelikle yazar isimlerinin soy ismi bizim için yeterli olacaktır. Soy ismine tıkladığımız eserin veya kaynağın Kontrol B tuşuna bastığımızda yer işareti adı olarak buradaki soy ismini veriyoruz. Örneğin buradaki verdiğimiz kaynağımızın alındığı yazarın soy ismi Atalay. Atalay soy ismini buraya yerleştiriyoruz ve ekle tuşuna basıyorum. Şu anda yer işaretini buraya vermiş bulunduk. Buradaki işlemleri aşağıda bulunan bütün kaynaklara yapmamız gerekmektedir. İkinci işlem olarak burada Demirkaya soyadını ekliyorum ve Kontrol B kombinasyonuna basıyorum. Bu sefer Atalay değil Demirkaya ismini vermek durumundayım ve ekle tuşuna basıyorum.
Diğer yazarlar için de aynı işlemi yapmak durumundayım. Şu anda bütün işlemleri hallettik ve havuzumuzu oluşturduk. Şimdi en son aşama olarak, yani üçüncü basamak olarak köprü ekleme işlemlerini yapacağız. Burada gördüğünüz örnek bir makalemiz var. Bu örnek makalemizin kaynakçadaki havuzunu oluşturduk. Kaynakçada köprü verme havuzunu oluşturduk ve burada kaynakçada oluşturduğumuz havuza göre buradakileri eşleştirmiş olacağız. Nasıl eşleştireceğiz? Burada gördüğümüz kaynağı metin içi atıfımızın üzerine gelip kaynağımızı yılın sonuna kadar seçiyoruz ve bu sefer kontrol B değil Alt Z kombinasyonunu kullanıyoruz. Alt Z kombinasyonunu kullandıktan sonra karşımıza çıkan açılır sekmede bu belgeye yerleştir butonuna tıkladığımızda bizim az evvel oluşturduğumuz havuzumuz karşımıza çıkacaktır. Yer işareti havuzumuz karşımıza çıkacaktır. Yer işareti havuzumuzdan seçmiş olduğumuz metin içi atıfımızı buluyoruz ve bunları eşleştiriyoruz. Şu anda köprü işlemimiz tamamlanmış oldu. Bütün kaynaklarımıza aynı işlemleri Alt Z kombinasyonuyla uygulamaya başlıyorum. Hepsini tamamladığımızda ise bütün metinimizin, bütün makalemizin metin içi atıfları köprülenmiş olacak ve artık buradan metin içi atıfımıza tıkladığımız zaman bizi doğrudan kaynakçadaki yerine götürecek arkadaşlar. Buradan tıkladığımız zaman şu anda kaynakçadaki konumuna ulaşmış bulunmaktayız. Word üzerinden aynı belge içerisine köprü yapma işlemi bu şekilde olmaktadır.